Bismillahirrahmanirrahim. Sabah ve akşam duaları. Zeynel Abidin Hazretleri. Gece ve gündüzü kuvvetiyle yaratan, onları kudretiyle birbirinden ayıran, her birisi için belirli bir sınır ve süre koyan ve kullarının rızıklarını temin ve hayatlarını idam ettirmeleri için geceyi gündüze, Gündüzü de geceye katan cenab Allah'a her türlü hamdü senalarla hamdolsun. Gündüzün yorgunluğunu bir sükunet içinde atabilsinler diye kullar için geceyi yaratan, uyuyup dinlenebilsinler, yeniden zindelik ve canlılık kazanabilsinler ve hayatın meşru zevk ve lezzetlerinden istifade edebilsinler diye onu bir örtü ve elbise yapan da yine olur. Olur ki kulları... Rabbilerinin kendileri için takdir buyurduğu lütufları arayıp araştırsınlar. Rızık yollarına müracaat etsinler. Yeryüzünde gezip dolaşsınlar. Allah'a anlatsınlar ve böylece hem dünyadaki ihtiyaçlarını gidersinler hem de ötede hüce mertebelere nail olsunlar diye gündüzü de aydınlık yaratmıştır. Bütün bunlarla o yücelercesi bir taraftan kullarının işlerini bir düzene koymakta, diğer taraftan da onları imtihan etmektedir kullukta bulunmaları, farzları yerine getirmeleri ve ahkam ilahiyi tatbik etmeleri ki, tatbik etmeleri gereken yerlerde nasıl davrandıklarını kendilerine göstermektedir. O kim doğru yolun dışındadır, kim o yolu izlemektedir, çok iyi bildiğinden kötülük yapanları ancak yaptıklarının karşılığıyla mukabilede bulunur. İyilik yapanları ise iyiliğin en büyüğüyle mükafatlandırılır. Allah'ım gecenin karanlığını sarıp sabah ortaya çıkardığın, gündüzün ziyasından bizleri faydalandırdığın, rızık kaynaklarını gösterdiğin ve bizi afet ve musibetlerden koruduğun için sana nihayetsiz hamdü senalar ederiz. Allah'ım biz ve bütün varlık, sema ve arz, her ikisi içine serpiştirdiklerin, sabit ve hareketli olanlar, oturanlar, dikilenler, havada yükselenler ve toprağın altında bulunanlar, Hepimiz sana ait olarak sabahladık. Senin kabzayı tasarrufunda, senin kabzayı tasarrufunda erdik sabaha. Hakimiyet ve saltanatın üzerimizde ve meşiyetinle çepeçevre sarılmış olarak her fiil ve hareketimiz senin emir ve tedbirin dahilinde cereyan etmektedir. Yapıp ettiklerimiz senin hakkımızdaki takdirinden ibarettir. Bizden sadır olan bütün hayırlar ancak senin ihsanlarındır. İşte Yepyeni ve taptaze bir gün. Her halimizi görüp gözetmek üzere başlıyor. İhsanla hareket edersek bizden memnun ayrılacak. Fakat seyyata girersek o zaman da bizden şikayetçi olacak. Allah'ım Efendimiz Hz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve aline salat ile O salat hürmetine bize de bugünümüzü hasenat ile tamamlamak. Küçük ya da büyük herhangi bir günah işlememiş. Hiçbir seyyata bulaşmamış olarak onunla vedalaşmak nasip et. Bol bol hasenat işlemeye bizi muvaffak kıl. Dinin hoş görmediği çirkinliklerden ve münkerattan uzak tut. Bugünümüzü başından sonuna kadar bizim için hamd, şükür, ecrü, mükafat, aile hazırlığı ve fazlı ihsanla doldur. Allah'ım, hasenat ve seyyatımızı kaydetmeye memur kıldığın kiram mükadibin meleklerinin hakkımızdaki vazifelerini kolaylaştır amel sayfalarımızı iyiliklerle doldur ve bir kötülüğe girip onlara karşı utanılacak hallere düşmekten bizi koru. Allah'ım içinde bulunduğumuz bugünün her anında ibadet ve şükürden nasibimizi bol eyle ve hepsi her şeyi dost doğru kaydeden meleklerini o anlarımıza şahit tut. Allah'ım Efendimiz Hz. Muhammed'e aleyhissalatu vesselam ve aile halkına salat eyle. Bizi de önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan hasılı her tarafımızdan gelebilecek tehlikelerle karşı karşıya gelmekten ve masiyetlere düşmekten koru. Bizi en geniş manasıyla kulluğa eriştirir ve muhabbetine ulaştıracak güzelliklerde istihdam buyur. Allah'ım, efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve ehli beytine salat et ve bizi şu gün ve gecemizde hatta bütün günlerimizde kötülüklerden uzak kalmaya, nimetlerin karşısında şükürle gerilmeye, resul Ekrem'in sünnetlerine hakkıyla ittiba etmeye, bidatlardan uzak durmaya, emri bil maruf ve nehi anil münker vazifesini bir hakkın yerine getirmeye, İslam'ı müdafaya, batılı ortadan kaldırıp hakkı ikame etmeye, yoldan ayrılanları yeniden İslam'ın güzellikleriyle tanıştırmaya, zayıflara yardımcı olmaya, ve ızdırar içindeki çaresizlere el uzatmaya muvaffak kıl. Allah'ım Efendimiz Hz. Muhammed Aleyhisselam ve aile efradına salat et. Bizim de bugünümüzü yaşadığımız en bereketli gün, beraber olduğumuz en faziletli arkadaş ve geçirdiğimiz en hayırlı zaman ile... bizi gün ve gecelerin üzerinden gelip geçtiği bütün kulların içerisinde senden en çok hoşnut olan ihsan buyurduğu nimetlerine en fazla şükreden, vaaz buyurduğun emirlerine en ziyade riayet eden ve yasaklardan en çok kaçınan kulların eyle. Allah'ım seni ki şahit olarak sen yetersin, yarattığın arzu semayı her ikisine meleklerinden ve diğer kullarından yerleştirdiklerini şu günümde, şu saatimde, şu gecemde ve bulunduğum şu mekanda şu ikrarıma şahit oluyorum.'' Şu ikrarıma şahit tutuyorum. Senden başka bir ilah yoktur. Sen adaleti ikame eder, hükümlerinde hep hakkı gözetir, kullarını re'efet ve merhametle muamele edersin. Varlık bütünüyle senindir. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam senin elçin ve hayırlı kulundur. Onun omuzlarına yüklemiş olduğu mukaddes peygamberlik vazifesini bir hakkın eda etmiş ve emir buyurduğu şekilde ümmetine gerekli nasihatleri güzel halleriyle göstermiş mübarek beyanlarıyla da tebliğ etmiştir. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve hani saadetinin bahtiyar fertlerine başka hiçbir kuluna etmediğin kadar salat eyle. Onun üzerimizdeki hakkını ödememiz için imkansızdır ki, ödememiz bizim için imkansızdır. Sen bizim için o fahri kainatı kullarından hiçbirine vermediğin kadar bol mükafat ver. Başka Hiçbir peygambere ümmeti adına lütfetmediğin kadar bizim için Efendimiz'e lütfta bulun. Muhakkak ki sen engin lütuflarının, bol mağfiretin sahibi ve azamet tahtının yegane sultanısın. Merhameti bütün merhametlilerin ötesinde olan Rahman-ı Rahim'de sensin. Efendimiz Hazreti Muhammed'e onun pak, temiz, seçkin ve Necip ehli beytine salat ile ve o salat hakkı için bizim dualarımızda kabul buyur. Ezelden ebede kadar bütün hamd ve methü senalar alemlerin Rabbi Allah'a aittir. Amin.